Osmanlı'da can emniyeti yok. Zaptiye Nazırı Şefik Paşa.
Emir buyurun hünkârım.
Osmanlı'da bir cinayete kurban giden, payitaht sokaklarında bir soyguna maruz kalan yabancılarla alakalı bilmediğimiz bir vaziyet mi var?
Hünkârım, geçtiğimiz yıl sadece kırk altı kişi payitahtta yan kesiciler tarafından soyuldu. Hepsi yakalandı ve paraları yabancı misafirlere iade edildi. Bu rakam Paris'te iki yüz otuz iki, Londra'da beş yüz altmış yedi. Yani hünkârım, payitahtın sokakları Paris'ten de Londra'dan da daha emniyetli.
Lakin dünya bu paçavraların söylediğine inanıyor. Derhal rakamlar belgelensin ve yabancı gazetelere gönderilsin.
Emredersiniz hünkârım.